Şimdi dedim ki çekimli fiilleri cümleden çıkar. O zaman hemen şunu hissetmeye çalışıyorum. Kişi ekim nerede ona bakacağım. Bakıyorum. Beni anlamaya çalışsan önem verdiğim her şeyi bilip ona göre davranmaya özen gösterirdin. O zaman sanki burada sinsi SSA'lar var. Öncelikle bunu bir not ediyorum gördüm diye. İkincisinde özen göstermekteyim ama benim için tek kelime yeterli. Gösterirdin sen, çalışsan sen. O zaman haydi bay bay deyip bunları attıktan sonra önüme hiçbir engelin çıkmamasını istiyorum. Şimdi bakıyorum, diyorum ki ilk adımı tamamladım. İkinci adıma geldiğimde diyor ki çekimli fiilleri çıkardıktan sonra çıkardım. Geri kalan kelimelere bu bizim hani olumsuzluk ekimiz var ya, gelme, yapma, etmedeki mameler. Mame ekini getir. Yani biz bunu olumsuzluk eki diyoruz. Olumsuzluk ekini getirdiğinde eğer o kelime olumsuzluğu alıyorsa fiilimsi, almıyorsa fiilimsi değil. O zaman tekrar ilk cümleye dönüyorum. Beni zaten fiil köküm yok. Bay bay. Anlamaya, anlamamaya bu kesin fiilimsi. Önem, fiil kökü yok. Verdiğim, vermediğim kesin fiilimsi. Her şeyi fiil kökü yok. Bilip, bilmeyip kesin fiilimsi. Ona göre burada yok bir şey. Şurayı da silmişim. Davranmaya, davranmamaya. Gördün mü? Bitti işte. 3 tane fiilimsim varmış. Geri kalan da hiçbir kelimede zaten fiil köküm yoktu. Hadi geçeyim diğer etkinliklere. Bak bakalım anlamadıysan ne demek istiyorum. Önce ne yapıyordum? Çekimli fiilleri çıkarıyordum. Sonra SSA'lara bakıyorum. Çekimli fiil var mı diye. Sonra akabinde hemen fiil köklerini aramaya başlıyorum. Başladım. Burada da başladım. Kim? Hocam ben. Bay bay o zaman. Sil onu. Çünkü o çekimli fiil kesin. Ders fiil kökü yok. Dinledikten, dinlemedikten kesin fiilimsi. Sonra fiil kökü yok. Anlamaya, anlamamaya kesin fiilimsi. Geçtim diğer örneğime. Diyor ki gözlerine bakınca yarınlara olan inancım artmaya başladı. Sonuç olarak yine başladı, o başladı. Hadi bay bay. Gözlerine hocam fiil kökü yok. Bakınca bakmayınca kesin fiilimsi. Yarınlara hocam fiil yok. Olan olmayan. Ben niye böyle kesiyorum onu az sonra söyleyeceğim. Hani neden burada olumsuzluğu getirip orada noktayı koyuyorum? Biraz sonra söyleyeceğim. Bekle beni. Olan olmayan kesin fiilimsi. İnancım hocam inanmak var ama işte burada da düşmemen için olumsuzluk getir diyorum. Çünkü inanmaktan inanç sadece yapım eki almış bir isimdir. Ben buna fiilimsi demiyorum. Fiil kökünü, özelliğini neredeyse kaybedip isimleşiyor çünkü. O zaman bu gitti.